on birinci sorudan devam edelim. Yol eşittir hız çarpı zaman. Yolu bulmak için hızla zamanı çarpıyoruz. Ahmet Bey on x eksi elli kilometre uzaklıktaki bir yere gidecektir. Ahmet Bey otomobiliyle bir saat boyunca iki x eksi on beş kilometre hızla, iki saat boyunca x artı on kilometre hızla, üç saat boyunca x kilometre hızla gitmiştir. Buna göre toplam altı saatin sonunda Ahmet Bey'in gideceği yere kalan yolun uzunluğunu kilometre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Kalanın altını çiziyoruz çünkü bize kalan yolu soruyor. Şimdi bir saat, saatte iki x on, eksi on beş hızla giderse bir saatte ne kadar gider? bir çarpı iki x eksi on beş, yani aynısı olur. bir ile çarptığımız için bir şey değişmez. iki saat boyunca x artı on gidiyor. Demek ki iki ile x artı onu çarptığım zaman iki x artı yirmi çıkar. üç saat boyunca da x kilometre gidiyor. Yani üç ile x'i çarptığımda saatte x gidiyorsa üç saatte üç x gider. üç ile x'i çarptığımda yol üç x kilometre olur. Bunların üçünü topladığım zaman yedi x artı beş elde ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, evet yirmi, yirmi eksi on beşte beş. Evet, ama bize gittiği yol, yolu sormuyor. Kalan yolu soruyor. Toplam yol kaçtı? on x eksi elli idi. O zaman on x eksi elliden kaçı çıkaracağım? yedi x artı beşi çıkaracağım. Çıkartırken neye dikkat ediyorum? Eksi olduğu için sayılarım işaretleri değiştirecek bu eksi. Ondan yedi x çıktı. üç x eksi elli eksi beş eksi elli beş oldu. üç x eksi elli beş olarak cevabımı buluyorum. on ikinci soruya bakalım. Bu bir su tesisatçısının elinde uzunlukları bir metre olan dört eş su borusu vardır. Bu borular birbirine geçecek şekilde üretilmiş. Hepsinin birbirine geçecek kesimleri, kısımları eşit uzunluktadır. Şuralar iç içe kesişen kısımlar eşit uzunluktaymış. Tesisatçı bu borulardan üç tanesini şekil birdeki gibi birbirine geçecek şekilde monte ettiğinde uzunluğu iki tam beş bölü altı metre olan yeni bir boru elde ediyor. Evet, üç tanesini ekleyince birbirine yeni uzunluğum iki tam beş bölü altı. Normalde üç tanesinin uzunluğu üç metre olur. O zaman ne, ne anlıyoruz buradan? Demek ki bir kısmı içeri birbirine geçtiği için ne olmuş? Toplam uzunluk kısalmış. Buna göre tesisatçı bu borulardan dört tanesini şekil ikideki gibi bu sefer dördünü birleştiriyor. Geçecek şekilde monte ederse yeni oluşan borunun uzunluğu kaç metre olur? Şimdi üç tane birleştirince ne kadar oldu? iki tane parçamız oldu birbirine geçen. dört tane yaptığında bir, iki, üç ne kadar bağlantı noktası olur? üç tane bağlantı noktası olur. Şimdi normalde uzunluğum kaçtı? üçtü. Bakalım ne kadar kısalmış, onu hesaplayalım. üçten iki tam beş bölü altıyı çıkartalım. Bunu normal kesre çevirelim. altı kere iki on iki, on yedi bölü altı.
üçten on yedi bölü altıyı çıkartalım. Kısa yolla çıkartalım. altı kere üç on sekiz. on sekizden on iki çıkar. bir bölü altı. Evet. Demek ki ne kadar kısalmış? bir bölü altı metre kısalmış. Tamam, şimdi bir hemen bir orantı kuralım. İki bağlantıda bir bölü altı kısalıyorsa benim kaç bağlantım var? üç bağlantım var. üç bağlantımda ne kadar kısalır? Basit bir doğru orantı kurduk. İçler dışlar çarpımı iki x, A üç, üç, iki çarpı x, iki x, üç çarpı bir bölü altı, üç bölü altı. Buradan x'in kaç olduğunu buluruz. Çarpı iki karşıya ne olarak geçer? Bölü, bölü olarak geçer. Yani altı kere iki on iki eder. X'i kaç buluyoruz buradan? üç ile on ikiyi sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü dört olarak buluyoruz. Yani bir bölü dört oranında kısalacak. Toplam uzunluğum kaçtı? Her biri bir metre olduğu için dörttü. Ama bir bölü dört kısalacağı için dörtten bir bölü dört çıkartıyoruz. Cevabım ne oluyor? dört kere dört on altı. on altıdan bir çıkar. on beş bölü dört. O da ne yapıyor? üç tam üç bölü dört yapıyor. Evet. Cevabı D şıkkı olarak buluyorum. Yukarıda verilen fiyatlara göre hangi ambalajdaki mısır yağının bir litresi diğerlerinden daha ucuzdur? Ucuz olanını arıyorum. Evet. on üçüncü sorudan bakalım. A şıkkına bakalım. Litre fiyatını söylüyor bize. bir litresi gerekli. sekiz litresi kırk üç liraymış. O zaman A'dan başlayalım. kırk üçü sekize böldüğümüz zaman ne çıkar? beş virgül üç gibi bir şey çıkar. Küsuratlı. B şıkkına bakalım. otuz dördü beşe böldüğümüzde o zaman altı küsür bir şey çıkar. C şıkkına bakalım. yirmi üçe böldüğümüzde yine altı küsür çıkar. D şıkkına bakalım. elli beşi ona böldüğümüz zaman bu tam bölünür. Bir tane sıfır olduğu için bir basamak kaydırıyorum. beş virgül beş olarak çıkar. O zaman hangisi daha ucuz oluyor? Tabii ki de bakıyorum. A şıkkı beş virgül üç olan daha ucuz oluyor. Cevabım A şıkkı. on dördüncü soruya bakalım. Sarı renkli şeridin uzunluğu mavi şek-, renkli şeridin uzunluğunun oranı iki bölü üç. Yani sarı bölü mavi iki bölü üç. Mavi renkli şeridin uzunluğu yeşil renkli şeridin uzunluğuna oranı üç bölü dörtmüş. Tamam. Bize neyi vermiş? Sarıyı vermiş. Sarıyı kaç vermiş? seksen. O zaman ne yaparız? Sarının yerine seksen yazabilir miyim? Yazarım. O zaman buradan maviyi bulabilirim. Çapraz çarpım yaptığımda iki çarpı m eşittir iki yüz kırk. M'nin kaç olduğunu bulurum. iki yüz kırkı ikiye böldüğümde M'nin yüz yirmi olduğunu bulurum.
Evet. M'nin M'nin yerine yüz yirmi yazdığımda yeşili bulayım üç bölü dörtten. Şöyle de yapabilirsiniz. üçün kırk katını almış. Demek ki dördün de kırk, kırk katını alacağız. Yani kırk ile genişleteceğiz. Buradan da y yüz altmış olarak buluyoruz. Y yüz altmış. Bize neyi soruyor? Buna göre mavi ve yeşil renkli şeritlerin uzunlukları toplamı kaçtır diyor. Bu ikisini topladığımız zaman cevabımı buluyorum. yüz altmış artı yüz yirmi, cevabım iki yüz seksen. Evet. on beşinci soruya bakalım. Taner'in de oyuncusu olduğu Yıldızlar basketbol takımı son maçının son maçında bir sayılık basket atamamıştır. Sadece iki sayılık ve üç sayılık basketler atmıştır. Atılan iki sayılık basket sayısı üç sayılık basket sayısının üç katından on iki azdır. Yıldızlar basketbol takımının son maçında iki sayılık basketlerden elde edilen toplam sayı ile üç sayılık basketlerden elde edilen elde ettiği toplam sayı birbirine eşit olduğuna göre takım kaç tane iki sayılık basket atmıştır? Evet, denklem kuralım. iki sayılıkları şurada olsun. üç sayılıkları da şöyle yazalım. Evet. Şimdi iki sayılıklara üç sayılıkları x dersek iki sayılıklar kaç olur? Burada söylemiş. üç katından on iki az. iki sayılık basket sayısı üç sayı, üç sayılık basket sayısından üç katından on iki az. üç katından on iki az dediğine göre üç katı nasıl alınır? üç ile çarparız. on iki az demek ne yapacağız? on iki çıkaracağız. Evet, bu iki sayılık, bunlar da üç sayılık. Bunların getirdiği puanlar birbirine, sayılar birbirine eşit diyor bize. Nerede diyor? Toplam sayı üç sayılık elde ettiği toplam sayılar birbirine eşit. Demek ki bunu iki ile çarpacağız. Elde ettiği sayıyı bulmak için. üç sayılıkta x tane attığı için her biri üç, üç puan olduğu için, üç sayı olduğu için üç ile x'i çarpacağız. üç x. Bu denklemi çözdüğümüz zaman dağılma özelliğini kullanacağız. altı x eksi yirmi dört eşittir üç x. üç x'i bu tarafa, yirmi dördü bu tarafa atalım. üç x eşittir yirmi dört, x eşittir sekiz olarak buluyoruz. Bize neyi soruyor? iki sayılık basketleri soruyor. O zaman x'i sekiz bulduk. X'in yerine sekiz yazalım. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dörtten on iki çıkar. on iki. Yani iki sayılık basketler on iki tane iki sayılık basket atmıştır. Cevabımız C şıkkı. Buna bakalım. Denklem çözme. Hemen dağılma özelliğini uygulayacağız. Zaten dokuz x, dokuz kere üç yirmi yedi, yedi x sırayla çarpıyoruz. yedi kere üç yirmi bir. Sonra denklem çözerken neye dikkat ediyorduk? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Yani harfleri bir tarafa alıyoruz, sayıları bir tarafa alıyoruz. Ama dikkat ediyoruz.
Eşitliğin diğer tarafına geçerken artı eksi, eksi de artı olarak geçiyordu. Artı yedi x eksi olarak geçti. Eksi yirmi yedi de artı olarak geçti. iki x kırk sekize eşit oluyor. iki kırk sekize eşitse x kaça eşit olur? kırk sekizi ikiye böldüğümüzde yirmi dörde eşit olur. Evet, cevabımız D şıkkı yirmi dört. on yedinci soruya bakalım. Cemal Bey sebze yetiştirmeye böyle devam ederse ilk kez kaçıncı yılda seradan elde edilen ürün miktarı açık araziden elde edilen ürün miktarından fazla olur diyor. Hmm. Bakalım. Açık arazide birinci yıl dört bin, takip eden yıllarda bir önceki yıldan dört yüz kilo daha fazla sebze yetiştirmiştir. Birinci yıl norm, seradakinden ne oluyor? Birinci yıl bin sekiz yüz, takip eden yıllarda bir önceki yıldan altı yüz kilo daha fazla sebze yetiştirmiştir. Bakıyoruz tablomuza. dört bin, dört bin dört yüz, dört bin sekiz yüz diye gidiyor. Yani dört yüzer dört yüzer artıyor. Sera bin sekiz yüz, iki bin dört yüz, üç bin. Burada altı yüz altı yüz artıyor. Evet. Bir örüntü gibi düşünelim. Açık arazi yapalım. Örüntü gibi yaparsak. Açık arazide ne oluyor bakalım. Açık arazi kaçar kaçar artıyor? dört yüz dört yüz artıyor. dört yüz çarpı ne? Değil mi? dört yüz dört yüz artıyorsa demek ki dört yüzün katı olması lazım. İlk terimim kaç? Aynı örüntüdeki gibi. İlk terim dört bin olduğu için dört yüze kaç eklersek dört bin elde ederiz? üç bin altı yüz. Sera'ya bakalım. O da altı yüz altı yüz gidiyordu. O zaman altı yüzün katı olacak. altı yüz altı yüz arttığı için. Ama ilk terimin bin sekiz yüz olduğu için buna kaç eklemem lazım? Burada